Arkadaşlar merhabalar. Geldik o büyük anketin artık sonuçlarına. Sizlere Ekim'in 1'inden itibaren bir anket başlatmıştım biliyorsunuz. Tam neredeyse 15.000 arkadaşımız katılım gösterdi. Devasa bir anket oldu. Net aralıklarına göre de şu an analizleri ayırdım. Genel analizlere de birlikte bakacağız. Yani şu anda sizler rakipleriniz artık ne durumda, nasıl çalışıyor, neler yapıyor bunu görmüş olacaksınız. Ve bu videoda sizlere çok güzel de bir haberim var. Tam 10 arkadaşımıza Aromat Yayınları TYT Matematik Soru Bankası hediye ediyorum. Orta seviye ve yeni nesil ağırlığı çok yüksek olan bir kaynak. Çekilişe katılmak için de yapmanız gerekenler çok basit. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak, yorumlara katıldım yazmak arkadaşlar. Bu üç şart sağladığınız takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekilişimizin sonuçları da bundan tam bir hafta sonrasında YouTube kanalımın topluluk kısmında ve Instagram adresimde storylerde açıklanacak. Bence gayet güzel de bir çekiliş oldu. Hepinizin de işine yarayacak bir soru bankası olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve son olarak sizlere çekilişimizi de hatırlatmış olayım. Ve artık rakipler ne durumdaymış onlara doğru bakmaya geçelim. Şimdi analizlerimize geçmeden de arkadaşlar ufak bir sizlere nasıl bir analiz oluşturduğumu ve neye göre bir analiz yaptığımı sizlere anlatacağım. Arkadaşlar şu anda 14.000 arkadaşımızın verisi önümde duruyor. Burada mesela 20-40 net arasındaki arkadaşlarımızın şu anda verileri var. Burada 40-60 arasındaki 60-75, 75-95 ve 95 ve üzeri netteki arkadaşlarımızın verileri şu anda önümde görünüyor. Ve ben teker teker arkadaşlar bu arkadaşlarımızın kaç saat çalışıyorlar, kaç soru çözüyorlar, şu anda hangi neti hedefliyorlar, aynı zamanda AYT'ye, TYT'ye başlamışlar mı, TYT denemelerine başlamışlar mı, bunların verilerinin tamamını sağdaki grafiklerde çıkarttım arkadaşlar. Ve sizlerle de bu grafikleri aslında birazdan inceleyeceğiz. İnanılmaz derecede bu grafik olayına emek verdim arkadaşlar. Yani dün geceden beri neredeyse bununla uğraşıyorum. Bayağı bir uğraştım. O yüzden sizlerden de destek bekliyorum. Yani bayağı çok emek verdiğim bir video oldu ama sizler için çok verimli olacaktır. Analizlerimizi nasıl yaptığımı anlattım ve şimdi arkadaşlar teker teker artık çalışma saatlerini konuşarak başlayalım. Kaç saat çalışmada genel baktığımız zaman arkadaşlar öğrencilerin çalışması %70-80 oranında şu anda 6 saatin altında. Yani rakipleriniz neredeyse %80'i şu an 6 saatin altında çalışıyor. Yani o yüzden şu anda 6 saat ve üzerine çıkabiliyorsanız genel durum olarak sizler için gayet güzel. Bu çalışma saatlerinin bir de net aralıklarına göre analizini çıkarttım. Burada bakacak olursak da 20-40 net aralığından başta bakmaya başlayalım. Arkadaşlar bu aralıkta gördüğünüz üzere daha çalışma saatleri 6 saat ve üzeri yalnızca %10'luk kesim şu anda çalışıyor. Bu aralıktaysanız siz de kesinlikle artık şu 4-6 aralığından 6-8 aralığından artık kendinizi zorlayın. 2-4'lerden artık 4-6'lara doğru çıkmaya çalışın. Bu aylar ne dedik biz? Fark oluşturma aylarıdır. Bu aylarda fark oluşturmaya çalışın. Biraz gaza basın arkadaşlar. Kendinizi zorlayın. Yani şu andaki bu çalışma kısmı beni biraz üzdü. Yani artık kendinizi 6-8'lere, 2-4'teyken de 4-6'lara doğru zorlayın. 0-2 saat hiç yakışmıyor. Yani o %21'lik kesimi görmek istemiyorum arkadaşlar. 0-2 saat falan olmaz yani. Bunu en azından 2-4 saat aralığına atmamız lazım. Bu konuda anlaştığımızı düşünüyorum. Sonrasında bakın 40-60 aralığına geldiğimiz zaman oran ne kadar değişti. 0-2 arasındaki oran %8'e düştü. Burada %21'den 8'e düştü. Yani 40-60 aralığındaki arkadaşlar biraz daha yoğun çalışıyor.
Ve aynı zamanda biz buradan şunu da görmüş oluyoruz. Çalışma saatleriyle aslında netler orantılı. Yani çalışma saatleriniz oransal olarak arttığı zaman netleriniz de bir nevi bundan etkileniyor. 40-60 aralığındaki arkadaşlarımızın çalışma saatleri de bu şekilde. 60-75 aralığı ve aslında formumuzda en yoğun bulunan aralık olduğunu söyleyebilirim. Şu an yine burada 40-60 aralığından farklı olarak yine bakın 6 saat ve üzeri çalışma oranı neredeyse %30'a çıkmış. Yani her bir 20 net artışında aslında %10 daha 6 saat ve üzeri çalışma oranı artıyor. Yani buradan bir kere daha şunu görüyoruz. Verdiğiniz emek kadar aslında arkadaşlar net kazanıyorsunuz. Yani ne kadar çok çalışırsanız, ne kadar çok bu işi isterseniz o kadar net kazanıyorsunuz. Aynı zamanda 0-2 saat aralığında çalışma oranı bakın ne kadar düşük. %5 neredeyse. Netler arttıkça çalışma saatleri artıyor ve az çalışma oranları düşüyor arkadaşlar. 8 saat ve üzeri oranı bu arada gayet iyi. 7'lik bir oran. Şimdi 75 ve 95 saat aralığına bakalım bir de. Bu aralıkta da arkadaşlar rakiplerinizi görüyorsunuz. %12 8 saat ve üzeri var arkadaşlar. Bence çok iyi bir oran. 6 ve 8 saat aralığındaki çalışma oranı da %21,5. Bence yine bu da gayet iyi. Burada benim tek gördüğüm sıkıntı şu. 2-4 saat oranı bence %21 değil %8 %10 civarlarında olmalıydı. 75 net ve üzeri yapan bir öğrenci artık bence kendini daha da fazla zorlaması lazım. Çünkü birazdan hedef sıralamalara da bakacağız. Yani 2-4 saat çalışarak arkadaşlar birçoğunuzun istediği o hedef sıralamalar ilk binler, ilk 5000'lere girmeniz çok zor. Yani bunu söylemiş olalım. O yüzden 2-4 saatleri artık bitirip 4-6'lara en azından kendinizi atmanız lazım. 75-95 arasındaki arkadaşlar. 95 ve üzerinde zaten artık görüyorsunuz 8 saat ve üzeri çalışma artık oranı patlamış. Yani normalde bakın %11'den %22'ye fırlamış 95 net ve üzerindeki arkadaşlar. O yüzden bir kere daha şunu kanıtlamış oluyoruz. Çalışma saatlerinizle netlerinizin gelişimi orantılı. Ki rakiplerinizde de şu anda 95 net ve üzerinde olanların birçoğu yüksek saatlerde çalışıyor. 4 saatin altında çalışan öğrenci oranı yalnızca %15 %16 civarlarında. Geri kalanının tamamı 4 saat ve üzerinde çalışıyor. O yüzden kendiniz ne kadar zorlarsanız arkadaşlar o kadar güzel bir çalışma ve net kazanımı sağlıyorsunuz. Bunu da grafik olarak da karşınıza koymuş olalım. Diğer sorumuza gelelim. Düzenli TYT denemesi çözüyor musun diye sizlere sorduk arkadaşlar. Oran olarak yalnızca yarınız düzenli TYT denemesi çözüyor. Yani rakiplerinizin yalnızca yarısı şu anda düzenli TYT denemesi çözüyor. Şu anda evet ben çözüyorum diyorsanız bu sizin için gayet güzel bir durum. Yani denemeye bizim tavsiyemiz her daim biraz daha erken başlamak yönünde oluyor. Çünkü ne kadar çok teşhis koyarsanız deneme size teşhis koymanızı sağlar. Teşhis demek o kadar çok çözüm yöntemi demek. Çözüm yöntemi demek de net artış demektir arkadaşlar. O yüzden düzenli TYT denemesine geçmemiz lazım. Şimdi gelelim bir de net aralıklarına göre aslında bu düzenli TYT çözme durumu ne durumda ona bakalım. 20-40 net aralığında daha arkadaşlar %50'lik bir kısım daha hiç başlamamış. Yani daha rakiplerinizin birçoğu aslında bu aralıkta daha deneme çözmüyor. TYT denemesi çözmüyor. 20-40 net aralığından ben çıkmak istiyorum diyorsanız biraz daha denemeye ağırlık verin. Rakipleriniz şu anda daha çözmüyor. Sizin bu deneme işine biraz daha yüklenmeniz lazım. 40-60 net aralığındayken arkadaşlar tam homojen bir dağılım var. Neredeyse %30-30-30 gibi dağılmış. Biraz daha çözenlerin oranı daha fazla arkadaşlar. 40-60 aralığında biraz daha çözme oranı yüksek. 60-75 aralığındaysa artık çözenlerin oranı iyice artmaya başladı. Yani biz aslında 60 netin üzerine çıktıkça TYT deneme çözülmesi de artıyor. Benim burada söylemek istediğim şu. 60 netin üzerindeyken her hafta bir tane düzenli deneme çözmek zorundasınız arkadaşlar bence. Hadi 40 net 50 net civarlarını anlarım. Kendimi o yeterlilikte hissetmiyorum. Full konu abanacağım diyorsunuzdur. Tavsiyemiz yine çok çözmenizdir ama hadi neyse az çözebilirsiniz. Ama 60 net ve üzerindeyken nadiren çözüyorum ve daha başlamadım diyenleri kabul etmiyorum. Bakın yine aynı şekilde 75-95 yapıyorsunuz.
Ama daha nadiren çözüyorum, daha başlamadım aralığında olan arkadaşlar var. Yani %8'lik bir kısmın başlamamasını kabul etmiyorum. 75-95 aralığına kadar sen tyt netini getirdiysen her hafta bir tane düzenli tyt denemesi çözmeniz gerekiyor. Aynı zamanda 95 net ve üzerinde zaten görüyorsunuz %90 artık neredeyse deneme çözmeye başlamış. Nadiren çözenler ve daha başlamayanlar var. Bu daha başlamayan arkadaşlar da artık diyecek bir şey bulamıyorum. 95 net ve üzeri yapıyorsunuz arkadaşlar. Tyt denemesi çözeceksiniz zaten düzenli. Ağırlığınızı AYT'ye vereceksiniz. Yani o yüzden düzenli tyt denemesine mutlaka başlamanız lazım. Hepiniz için tavsiyem tyt denemelerine başlayın. Ki net aralıklarınıza göre de şu an rakipleriniz ne durumda bunları da sizlere gösterdim. Şimdi bir diğer anketimize bakacağız. AYT'ye başlama durumuna bakacağız. Rakipler arkadaşlar daha yüzde bakın 45'i AYT'ye daha başlayabilmiş. %30 daha hiç başlamamış. %22'si başlamış ama devam ettirmekte zorlanıyor. Yani %45 biraz daha AYT çalışıyor. %22 biraz biraz çalışıyor. %30'da daha hiç başlamamış anlamına geliyor. Burada bizim asıl önem vereceğimiz yer şu an net aralıklarına göre daha başladınız mı başlamadınız mı ona bakmak. 20-40 net aralığındayken arkadaşlar daha bir başlama durumu yok. Görüyorsunuz daha doğru düzgün öğrencilerin birçoğu başlamamış ki benim de tavsiyem biraz daha o yönde. TYT'yi biraz daha ağırlık verin 20-40 aralığındayken en azından Türkçe matematiğinizi halledin. 50-60 civarlarına kadar kendinizi getirin. Ondan sonra biraz daha AYT'ye ağırlık verin yönünde benim tavsiyem de. Ki zaten birçok arkadaşınız ve rakibiniz de daha şu anda başlamamış AYT çalışmalarına. Yalnızca %20'lik bir kesim aslında daha başlamış ve devam ettiriyor. Bunun da sebebi ben okulun etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü okulda biliyorsunuz 12 çalışmaları var. O da AYT çalışmasına giriyor. Bu yüzden birçok arkadaşımız devam ettiriyor şu an AYT çalışmalarını ama daha birçok arkadaşımız daha başlamamış. 40-60 aralığındayken de arkadaşlar yine homojen bir dağılma var. Tam bütün homojen dağılmalar 40-60 aralığında zaten. Başladım diyenlerin oranı tabii ki daha fazla 40-60 aralığında ama başlamadım ve daha başladım ama devam ettiremiyorum diyenlerin oranı hala da %60 oranlarında. Benim burada size tavsiyem şu. Hemen ve çok hızlı bir şekilde en azından AYT matematiğe başlamaya çalışın 40-60 aralığındakiler. AYT kısmına çünkü ne kadar erken başlarsanız, özellikle matematiğe ne kadar erken başlarsanız o kadar öne geçmiş oluyorsunuz. Bir an önce sayıları bitirin 40-60 aralığındakiler. Aynı zamanda fonksiyonu bitirin ve direkt AYT matematiğe en azından başlayın. Tavsiyem kesinlikle bu olsun. Daha azından başlama oranı şu an düşük. Rakiplerinizin önüne geçmek için şu an AYT'ye başlayabilirsiniz yani. Tam böyle mevsimi aslında. 60-75 aralığındayken de arkadaşlar bakıyoruz. AYT'ye başlama oranı artık %50'yi geçmiş 60-75 aralığında. Bu aylardayken artık AYT'ye başlamanız lazım. Yani çok gecikmemeniz lazım. En geç Kasım ortasına kadar şu TYT turlarını tamamen bitirip AYT'ye artık ağırlığı yavaş yavaş vermeye başlamak lazım. AYT aslında cebelleşeceğiniz, biraz uğraşacağınız bir yer. O yüzden zaman kaybetmeden biraz daha başlamanız gerekiyor diye düşünüyorum. TYT'de 75-95 yapanlar da AYT'ye artık başlama oranı %66 ama başlamayanların oranı da bir aylık fazla. Yani kesinlikle en azından şu başladım ama devam ettiremiyorum diyenler artık devam ettirsin. Yani çünkü 75 net ve üzeri demek aslında AYT'ye mutlaka çalışılması gerekiyor. Ağırlık bir tık daha belki TYT'de olmasına rağmen AYT'ye artık basmanız gerekiyor bu aralıkta. Yani %55-60 civarı TYT'ye ağırlık verip %40 AYT'ye bence biraz ağırlık vermeniz lazım. O yüzden bu aralıkta başlamayan arkadaşları biraz kınıyorum. Onların da mutlaka yavaş yavaş artık AYT'ye ağırlık vermeleri gerekiyor. Artık 95 net ve üzerinde zaten AYT'ye başlama oranları %80. Ve biliyorum şu an TYT çalışmak tatlı geliyor. Çünkü daha denemelerinizin hepsi TYT'den geliyor. İşte netlerinizin TYT'de artışını daha rahat görüyorsunuz. Aynı zamanda AYT daha biraz daha bilinmeyen bir yer gibi olduğu için çok fazla oraya ağırlık vermiyorsunuz. Buradan anlayabiliyorum.
Ama arkadaşlar AYT'den kaçmamamız lazım. Çünkü AYT'den kaçarsak Ocaklar, Şubatlar, Martlar geldiğinde AYT denemeleri başladığında öyle bir tokat vurur ki arkadaşlar o zaman neye uğradığımızı şaşırırız. Bu tokadı yememek için artık AYT'ye başlamanız lazım. Bir şekilde kimlerin zaten AYT'ye başlaması gerektiğini gösterdik. Şimdi bir diğer bence çok önemli kısımlardan bir tanesi ve bize asıl mesajı veren kısmımıza gelelim. Hedef sıralamanız nedir kısmı. Arkadaşlar hedef sıralamayı görüyorsunuz. Bakın ilk 5000 ve üzeri isteyen arkadaşlarımızın oranı neredeyse %25 civarında. Yani %25'iniz ilk 5000 istiyor. Ama çalışmalara bakıyorum. Çalışmalar arkadaşlar hala 2 ve 4 saat aralığında. Şu anda neredeyse %80'iniz arkadaşlar düşük saatlere daha çalışıyorsunuz. Yüksek saatlere çıkmadınız. 6-8 saatlere çıkmadınız. Şu andaki hedefleriniz gerçekten çok yüksek. %15'lik bir kesim ilk 1000'i istiyor. Bayağı iyi hedefler var. Ama çalışma saatleri bunu orantılı olarak bence biraz daha düşük kalıyor arkadaşlar. Bulunduğunuz net aralığına göre hedeflerinize bakacak olursak arkadaşlar, İlk 20.000 ve içerisinde isteyenler aslında biraz daha şuradaki %40'lık bir kısmı oluşturuyor. Yani %40'ınız arkadaşlar şu anda yüksek bir sıralama olan ilk 10.000 civarını istiyorsunuz. Hedefleriniz çok yüksek. Çalışma saatleriniz ve daha netleriniz istediğiniz seviyede değil. O yüzden artık bir an önce gaza basmanız lazım. Aynı şekilde 40-60 net aralığında da arkadaşlar hedefler yine gayet yüksek. Yine 60-75 aralığındayken iyice hedefler artık artıyor. 60-75 aralığındaki arkadaşlarımızın %50'sinden neredeyse fazlası ilk 10.000'lik bir sıralama istiyor arkadaşlar. Ama çalışma saatlerini daha yeni gördük. İstediğimiz seviyede değil. Yani biraz daha artık zorlamamız lazım. Aynı zamanda 75-95 aralığını yine görüyorsunuz. Aynı zamanda 95 ve üzeri zaten artık hep ilk 1000 görüyorsunuz. İlk 1000, ilk 100 daha çok ağırlıklı ve ilk 5000 ağırlıklı. Yani neredeyse %80 aslında bu civarlarda. Daha çok çalışmaya davet ediyorum. Hedefleriniz yüksek, hedeflerinizi görüyoruz. Ama arkadaşlar çalışma saatleriniz ne benim istediğim seviyede değil ne de sizin istediğiniz seviyede değil diye düşünüyorum. Çalışma saatlerini arttıracağız. Bu hedefleri yakalamamız lazım arkadaşlar. Bakın hedefler çok güzel, çalışma saatleri düşük. Biraz daha yüklenmemiz lazım. Son bir analizimiz daha var arkadaşlar. Yusuf Mert Arslan kanalına abone oldunuz mu? Oranında da %84 yalnızca abone olmuş. %10'luk da bir arkadaşımız bu anketi gördükten sonra abone olmuş. %7'lik arkadaşlarımız da uzaktan sevmeyi tercih etmiş arkadaşlar. Canları sağ olsun. Yine abonelik durumunu net aralığına göre de çıkarttım arkadaşlar. Buradan inceleyebilirsiniz. <laughs> Görüyorsunuz 14.000 tane arkadaşımızın şu anda abonelik durumu önünüzde görünüyor. Burada gördüğünüz bütün verileri, anketleri tek tuşla oluşturmadım arkadaşlar. Yani otomatik bir şekilde bilgisayarın kendi oluşturduğu şeyler değil. Buradaki gördüğünüz bütün grafikleri, analizlerin tamamını kendim oturup buradaki verileri teker teker seçerek oluşturdum arkadaşlar. O yüzden sizlerden tek bir ricam var. Bu videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Ciddi manada çok emek veriyorum. Birçok farklı işte de uğraşmama rağmen hala buraya gerçekten elimden gelince emek veriyorum. Sizlere bir şeyler katmaya çalışıyorum. Güzel de bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bu videonun. En azından artık şu anda rakipleriniz ne durumda bunu net bir şekilde biliyorsunuz. Ve arkadaşlar sizlere sonsuz teşekkürler de ediyorum. 200.000 aboneye neredeyse geldik. Yani bugün muhtemelen 200.000 abone olacağız. Tarif edilmez bir mutluluk. Hiç hayal etmediğim ama gerçekten şu an aşırı heyecanlı olduğum, tutkulu olduğum bir iş yapıyorum. Hepinize tekrardan 200.000 abone için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ki söz veriyorum 200.000 abone özel soru cevap gelecek. 100.000'e yapamadık, 200.000'e yapacağız inşallah arkadaşlar diyerekten videomuza noktalayalım. Çekilişimizi de yine hatırlatayım. Katılmayı unutmayın. Güzel bir çekiliş yaptık. 10 tane güzel soru bankası sizlere hediye ediyorum. Çekiliş katılım koşullarını başta açıklamıştım zaten diyerek videomuza noktalayalım arkadaşlar artık. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz diyorum. Canı gönülden sizleri seviyorum. İyi çalışmalar. Bay bay.